İstanbul Ümraniye'de Dilan Polat'ın tedavi gördüğü özel hastanenin önünde silahlı saldırı yaşandı. Polat'ın özel koruması Alper Ş, kimliği belirsiz bir saldırganın hedefi oldu. Vücuduna üç kurşun isabet eden Alper Ş, hastaneye kaldırılırken sağlık durumunun iyi olduğu belirtildi. Olay Yaman Evler Mahallesi, Tevfik İleri Caddesi'nde bulunan bir özel hastanenin önünde gerçekleşti. İddiaya göre gün boyu hastane çevresinde bekleyen saldırgan, Dilan Polat'ın koruması Alper Şeh'i takibe aldı. Alper Şeh'i telefonla oyalayan şüpheli, korumanın otomobile binmek üzere olduğu sırada yedi el ateş açtı ve hızla olay yerinden kaçtı. Kurşunlardan üçü Alper Şeh'in vücuduna isabet etti. Yaralı koruma Ümraniye Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Polis ekipleri olay yerinde inceleme yaparken kaçan saldırganın yakalanması için geniş çaplı çalışma başlattı. Soruşturma sürüyor. Dilan Polat'ın eşi Engin Polat saldırıda yaralanan koruması Alper Şeh'in tedavi gördüğü hastaneye giderek durumu hakkında bilgi aldı.